En iyi düzen elinizin alıştığı düzendir. Alıştığınız bir düzen yoksa yepyeni bir PUBG Mobile videosundan hepinize selamlar. Kontrol düzeninizin nasıl olması gerektiğini biliyor musunuz? Bu video daha öncesinden kendine uygun bir düzen oluşturmuş ve eli buna alışmış arkadaşlarımız için değil. Sizin mevcut bir düzeniniz varsa ve bununla iyi oynadığınızı düşünüyorsanız gidip de kontrol ayarlarınızı değiştirmeyin. Ama oyuna yeni başlayan arkadaşlarım ya da şu zamana kadar belli bir uygun kontrol düzeni tutturamayanlar varsa bu video tam olarak onlar için. İki parmak oynamak istiyorsanız nasıl bir düzeniniz olmalı? Öncelikle ayarlardan genel kısmına geliyoruz. Eğilme modunu, dürbün modunu, bu ikisini dokun yapıyoruz. Ardından kontrollere geliyoruz. En soldakini seçiyoruz. Kontrol düzeni bu şekilde. Sağdaki gördüğünüz ateş düğmesi hareketli olan ateş düğmesi. Yani bu ne demek oluyor? Parmağımızı sağa sola hareket etsek bile ateş etmeyi bırakmıyor. Bunun iki parmak kullanıyorsak eğimimizi de ateş ettiğimiz esnada değiştirebiliyor olmamız lazım. Joystick'i ben parmağım buraya yettiği için buraya aldım. Şu şekilde sağa sola çok seri hareket edebiliyorum böyle. Bakın ateş etmeye bastığımda hem ateş edip hem de elimi sağa sola çevirebiliyorum. Eğimimi ayarlayabiliyorum. Nişangaha bastığımızda eğer basılı tut olursa bunu bırakmamamız lazım. Bu sefer şöyle yapmamız lazım. Bu taraftan ateş etmemiz gerekecek. Eğimimizi bu sefer değiştiremeyeceğiz. İki parmakta gerçekten çok hareketli bir şekilde kontrol sağlayabilirsiniz. Bir video çekmiştim. Birinci şahıs ve üçüncü şahısın kullanımının önemiyle alakalı. O sebeple burada da birinci şahıs ve üçüncü şahıs modu mevcut. Eğildim, ateş ettim, kalktım, zıpladım, eğildim. Gerçekten hakimiyet çok güzel. İki parmak kullanıyorsanız mutlaka bunu deneyin derim. Eğer bu oyunu 3 parmak oynamak istiyorsanız düzen bu şekilde olmalı ama bitmedi. Şuraya ayarlardan genel bölümüne gelip buradan eğil, dürbün aç ve dürbün modunu basılı tut yapıyorsunuz muhakkak. Bu da çok önemli. Gerçekten bunu yapmanız gerekiyor. 3 parmak oynuyorsanız. Ne değişti burada? Bakın benim zaten artık eğim almak için şuradaki hareketli ateş etme butonunu kullanmaya ihtiyacım yok. Çünkü ben bir parmağımı daha işin içine kattım. Bunu sadece ateş etmek için kullanacağım. Şuradan joystick'imi aynı şekilde kullanıyorum. Şuradaki hareketli, yani dokunduğumda parmağımı hareket ettirebileceğim alanı eğim için kullanacağım. Nişan almaya basılı tuttum. Bakın eğimimi bu şekilde değiştirebiliyorum. Yani sprey atmaya başladığımda bunu böyle aşağıya kadar çekebileceğim. Yine eğil dürbün açlarında şu şekilde açtığımızda bakın Çok temiz bir şekilde sprey atabiliyorsunuz ve gerçekten oyuna çok fazla hakim olduğunuzu hissediyorsunuz. Burada her şey elinizin altında. Eğildim, ateş ettim. Kalktım, yattım, ateş ettim. Kalktım, hemen zıpladım. Birinci şahsa geçtim, eğildim, sıktım. Ya gerçekten her şey parmağınızın altında ve çok seri bir şekilde oyunu oynayabiliyorsunuz. Eğer bu oyunu 3 parmak oynamak istiyorsanız bu düzeni yapın, keyfinize bakın diyorum. Aha, eliniz farklı bir düzene alışmıştır. İlla ki bu düzene geçince daha iyi olacaksınız diye bir şey de iddia etmiyorum. Eğer ben bu oyunu 4 parmak oynamak istiyorum ama bir türlü kendime uygun kontrol düzenini bulamadım, ayarlayamadım diyorsan öncelikle ayarlar genel bölümünde eğil dürbün açtaki eğilme modu ve dürbün modu, şu gördükleriniz basılı tut olacak. Kontrollere girdim. Yine soldakini seçiyorum. Sol tarafta takım arkadaşlarımızın isminin yazdığı kısmı birazcık küçültüp hafif aşağıya alıyoruz. Daha iyi kavrayabilmek için bunu yapıyoruz. Sağ en üstte bulunan minimap'i de, küçük haritayı da yine bir tık küçültüp birazcık aşağıya alıyoruz. Onun etrafında biliyorsunuz çok fazla küçük küçük ıvır zıvır tuşlar var. Bunları küçük bir şekilde haritanın altına dizdim ki elimin altında fightların içinde açılmasınlar. Onların bir önüne dürbünü, altına oyun içi sessiz iletişimde kullanacağımız şeyleri, en altta da evrensel imleci koydum. Joystick'in yeri değişmedi. Birinci şahıs burada, bomba burada, reload burada. Reload'u bir tık daha büyütebiliriz. Oyunda gayet hakim hissediyorum kendimi. Elimi şuraya bastığımda bakın hareket ettirebiliyorum parmağımı buraya bastığımda, tamam mı? Aynı şekilde şu eğil dürbün açlarda da parmağımı şöyle hareket ettirebiliyorum. Bu çok iyi. Şekil şu, tamam mı? Burada ateş etme, burada dürbün açma. Bakın dokun bırak, dokun bırak. Aynı şekilde bunlar da dokun bırak. Bu şekilde gidiyorum, açtım ve ateş etmeye başladım. Reload elimin altında. Bakın daha önce 4 parmak oynamamışsanız bile şu düzeni yaptıktan sonra size gerçekten çok kolay gelecek ve eliniz gerçekten 4 parmak oynamaya çok kolay bir şekilde alışacak. Oyun içinde çok fazla oynamasam da 4 parmak bu düzenle oynamak gerçekten iyi. Ateş etmem burada, nişanım burada. Onun haricinde ben zıplama, yatma, TDM'de kaymayı kullanabilirsiniz, eğilme. Dürbün açtın, ateş ettin, eğil kalk, eğil kalk. Şöyle spreyi atarken eğil kalk yapabilirsiniz. Bu düzeni yapıp da 4 parmak oynamaya alışamayacak herhangi birini tanımıyorum. Yeter ki birazcık şu eğitim bölümüne girin, birazcık bununla vakit geçirin. Neler yaptığınıza inanamayacaksınız. Size o kadarını söylüyorum.
Hassasiyet ayarlarım rezalet bu arada şu anda. Eğer diyorsanız ki ben bir ahtapotum ve 5 parmak oynayacağım. Küçük ekranlı bir cep telefonunuz varsa 5 parmak oynamanızı çok fazla tavsiye etmiyorum. Çünkü eliniz parmağınız oyunun içine o kadar fazla girecek ki sizin görüş açınızı daraltacak. Eğer tabletle oynuyorsanız 5 parmak oynayabilirsiniz. Ha, cep telefonuyla oynanmaz mı? Ya tamam, 6.3 inç üzeri ekran büyüklüğüne sahip telefonlarla yine bir şekilde oynanır bir yere kadar. Genelden ayarlarda şurada dokun değil basılı tut olarak seçili olacak. Kontrollere geldiğimde biz bu sefer en sağdakini, bunu seçiyoruz. Çünkü orta parmağımızla biz ateş etmeye çalışırken yanlışlıkla yönümüzü değiştirebiliyoruz. Ateş etme butonlarını yine sol tarafa yerleştirdim. Harita ve oyuncu isimlerini zaten 4 parmak itibariyle bir tık aşağıya düşürmüştük. Gördüğünüz gibi sağ üstte nişan alma tuşu mevcut. Navigasyon tuşumuzu aşağıya doğru aldım. Çünkü telefonun tutuş açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Eğil dürbün açlar yan yana duruyor dört parmakta olduğu gibi. Sağdaki o karışık düzeni şuraya sıralamıştım zaten. Zıplama ve kayma ya da atla tırman sağ tarafta. Eğilme ve yatma sol taraf. Telefonu nasıl tutacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Normalde böyle tutuyoruz ya bak. Böyle tutuyoruz. Şu elimizi kaldırdık. Şu avucumuzun ortasına bu telefonun köşesini getiriyoruz. Köşesini. Bak parmağım aşağıya indi. Yani şuna şöyle yandan değil de şöyle aşağıdan yön vermiş olacağım ben. Onun haricinde bunu buraya oturttum. Böyle tuttum. Tamam mı? Bak bu parmağım buraya geldi. Bu parmağım buraya geldi. Bu parmağım buraya. Üçlüyü gördünüz mü? Üçlüyü gördünüz değil mi? Bak bu parmağım burada. Bu parmağım bu ikisi için. Bu parmağım da navigasyon için. Elim şöyle duracak. Böyle yan tutmayacağız telefonu. Diğer parmaklarda oynadığımız gibi. Şu şekilde alttan tutacağız bu tarafı. Bu tarafı da yine şöyle sıkı sıkı kavrayabiliriz. Bunda bir problem yok. Açtım, ateş ettim, eğildim, kalktım. Bak. Eğil kalk, eğil kalk. Bu oyunda gerçekten çok önemli. Hatta drop shot atmak için de biliyorsunuz yatma çok önemli. O sebeple şöyle geldim. Zaten şu, bakın şu hareket de çok önemli. Mobilde yapılabilen ve mobil oyunculara en çok avantaj sağlayan harekettir şu. Bak çok hızlı sağ sol, çok hızlı sağ sol. Bunu emülatörde yapamazsınız. Biz bu hareketi yaparken aynı zamanda eğilip kalkabiliyoruz. Nişangahımızı kapatmıyoruz ve ateş edebiliyoruz. Ya gerçekten tam bir ahtapota dönüşüyoruz burada. Ahtapot.
Şu şekilde drop shot atıp kalkabilirsiniz. Parmağınız alışırsa sizin için muazzam olabilir. Eğil kalk, eğil kalk. Bak çok iyi. 5 parmak oynama noktasında kendinizi geliştirmek istiyorsanız şu gördüğünüz düzeni uygulayın. Birkaç gün eğitim parkında çalışın. Gerçekten işin renginin değiştiğini göreceksiniz. Evet, 2, 3, 4 ve 5 parmak oynamak istiyorsanız ve kendinizi geliştirmek istiyorsanız bu kontrol düzenlerinin tamamını mutlaka deneyin. Farkı göreceksiniz. Gelip daha sonra teşekkür edebilirsiniz. Bu ayarları uyguladıktan sonra da işinize yararsa videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Size faydalı olacak içeriklerle her zaman burada olmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.